Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzu baştan da gördüğünüz gibi bugün size Car Park'e gelen yeni güncellemeyi anlatacağım. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar bizim bir serimiz var. Bu serimizde Car Park'e güncelleme gelmeden önce aldığım bilgileri size söylüyorum. Bundan önceki videolarımızda bayağı fazla şey söylemiştim. Şu an kartlara koyuyorum. Açıklama kısmında linkleri var, bu arada gidip izleyebilirsiniz. Bugün arkadaşlar Car Parking'in güncellemesi garantilendi. Yani kesinlikle gelecek ve bu güncellemede çok güzel şeyler gelecek. Olzhass Games kendi açıkladı. Şimdi birazdan bunu size söyleyeceğim. Videomuza başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız, yani size güncellemeleri söylememi istiyorsanız bu videoyu sizden tam böyle sağlamından bir yedi yüz like bekliyorum. Eğer yedi yüz like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Şimdi arkadaşlar dün Olzhass Games, yani oyunun yapımcı şirketi, kendi Instagram hesabından şu postu attı. Şu an ekrana koyuyorum zaten. Bu postu yayınladı ve bu postun altında bir açıklama yaptı. Açıklamayı söyleyeceğim size ama ilk önce bir yayınladığı postu inceleyelim. Bu postta da gördüğümüz gibi telefona yeni özellikler gelmiş ve bu özelliklerin sonucunda yarış yaptıktan sonra buradan verilerimizi görebiliyoruz. Yani işte sıfırdan altmış kilometre kaç saniyede çıktı, işte yarışı kim kazandı, kaç metreymiş falan filan, her şeyi görebiliyoruz. Bu bence çok güzel olmuş çünkü eski sistem bilirsiniz, biliyorsunuzdur zaten, kazandığınız zaman ekrana dev bir yazı geliyordu böyle, işte kaç kilometreye gittiniz, kim kazandı, kim kaybetti falan, çok büyüktü. Yan tarafta böyle küçük bir şekilde gözüküyor. En azından insanların göz zevkine hitap eder bu. Yani arkadaşlar bence yapmaları çok güzel olmuş, iyi ki yapmışlar. Şimdi sıra geldi bu postun açıklama kısmına. Bu postun bir de açıklama kısmı var tabii ki de. Şu an ekrana koydum zaten İngilizce bir yazı. Arkadaşlar ben çevirmeye üşendim artık, kusura bakmayın, siz çevirirsiniz bunu.
Yapma Sinan abi, yapma.
Yok yok arkadaşlar, şaka maka çevirdim, hatta birazdan size göstereceğim. Evet arkadaşlar, postun açıklamasını şöyle kısaca çevirdim. Postta diyor ki güncelleme yayınlanmak üzere, yeni arabalar, optimizasyon ve özellikler sizi bekliyor. Bizi izlemeye devam edin demiş. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken iki tane kelime var. Birincisi arabalar, ikincisi optimizasyon. Niye diye sorarsanız da arabalar demiş arkadaşlar. Yani birden fazla çoğul eki kullanmış. Onun için şunun garantisini vermiş, yani birden fazla araba gelecek. İkincisi de optimizasyon abi. Optimizasyon oyunu oyun yapan şeydir, yani çok önemli. Eğer bir oyunun optimizasyonu güzelse oyun oynanır. Şu an Car Parking'in optimizasyonu bayağı kötü, yani çoğu telefonda oynanmıyor. Mobil bir oyun olmasına rağmen hani böyle neredeyse P U B G'de kasmayan telefonlarda Car Parking kasıyor abi, bu garip bir şey. Onun için acilen güzel bir optimizasyon getirmeleri şart bence. Bir de arkadaşlar benim bir duyumum var. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Bana da birisi söyledi. Duyduğuma göre oyunun grafikleri biraz yükselecekmiş. Yani optimizasyonu iyileştirdikleri zaman biraz da grafikleri yükselteceklermiş. Tabi bunu nasıl yaparlar bilmiyorum yani, hani grafikler ne kadar yüksek olursa o kadar kasar ama optimizasyonu da güzel yapmak istiyorlarmış. Yani çok ilginç bir şey yapacaklar herhalde. Abi şu an var ya, tek isteğim umarım böyle kötü arabalar gelmemiştir. Hani böyle Amerikan kasa eski arabalar, ne bileyim işte böyle Japon arabaları falan. Tabi Japon arabaları güzel ama eskileri güzel değil. Ya tabi şöyle demek istiyorum, eskileri güzel değil derken ama Supra'dan falan bahsetmiyorum. Supra mükemmel bir araba, işte Nissan mükemmel bir araba ama böyle daha böyle yolda normal görebileceğimiz arabalar oyuna gelmesin bence. Bir daha bir Passat ya, harbiden bir Passat gelmedi.
Passat mı?
Yani bir şey değil mi? Şu oyuna Passat getirseler oyunun kitlesi iki kat artar. Düşünsene abi aşiret çocukları falan car parking oynuyor böyle sırf Passat için. Yani harbiden olabilecek şey bunlar. Ha bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Oyuna yeni karakterler de eklenecek. Yani aha ne oluyor lan? Oyuna yeni karakterler eklenecek. Bu bence mükemmel yani şu an karakterler eskimeye başlamıştı. Böyle daha yeni cool işte kaslı falan karakterler gelirse bayağı güzel olur. Onun dışında şu anlık bilgilerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi bazılarınız soracak işte bu güncelleme ne zaman gelecek, işte kaç gün var falan filan. Arkadaşlar benim düşüncemle yani Olzhass Games genellikle böyle yapıyor. Olzhass Games güncelleme eğer garanti ettiyse garanti ettikten bir hafta sonra geldi güncelleme kesin geliyor. Yani arkadaşlar çok büyük ihtimalle bu hafta içinde o güncelleme gelecek. Bakalım abi neler gelecek. Umarım şöyle küçük de bir jant falan getirdiler, güzel olur cidden. Abi benim tahminimce iki tane iki üç tane araba getirecek ve bu iki üç tanesinden biri kesinlikle paralı olacak. Yani eminim, hani ismim adına eminim. Sırf şimdi ben böyle dedim diye var ya oyundaki bütün arabalar beleş gelir bak harbi diyorum. Neyse arkadaşlar benim bilgilerim bu kadar. Ha bir de arkadaşlar son bir şey söylemek istiyorum. Benim Discord sunucumdan bir tane takipçim şöyle bir şey yazmıştı bana. Olzhass Games'e yani oyunun yapımcı şirketine bir mail atmış ve bu mailde oyuna yeni egzozlar gelmesini istemiş. Ve abi işin garibi Olzhass Games bu maile cevap vermiş ve bunu düşüneceğiz falan demiş. Yani abi küçük bir ihtimalde olsa oyuna egzoz da gelebilir. Tam olarak bilmiyorum ama tam olarak gelir demeyeceğim. Çünkü öyle yüzde otuz yüzde kırk ihtimalle gelir. Abi şu an en çok merak ettiğim şey optimizasyon. Umarım optimizasyonu güzel yaparlar. Çünkü küçük kardeşlerimiz falan oynayamıyor bazen oyunu. İnşallah düzeltirler diyerekten videoyu burada bitirmek istiyorum. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Sizi böyle bilgilendirmek cidden beni çok mutlu ediyor. Eğer siz de beğeniyorsanız lütfen like atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir de arkadaşlar açıklama kısmında şu an Discord'um ve Instagram'ım var. Oradan gelerek de beni takip edebilirsiniz. Discord'da sohbet muhabbet ediyoruz. İşte Instagram'da story falan atıyorum. İşte günlük durumumu falan söylüyorum. Bir de arkadaşlar kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. yirmi beş bin abone olacağız yani çok az kaldı. Destek çıkarsanız beni aşırı mutlu edersiniz. Şu anda yirmi iki bin aboneye adım adım ilerliyoruz. Destek çıkarsanız beni çok mutlu edersiniz. Mesela buradaki bug düzeltirse çok güzel olur abi. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.
Çok değişiksiniz hepiniz.